Yatırım piyasalarında dikkatinizi çekmek için birbirleriyle yarışan ve yatırım yapmanın en iyi yolunu vaat eden çok sayıda ses duyarsınız. İşte bir tanesi de burada. Ancak vurgulamam gerekiyor ki tabii ki de bu bir yatırım tavsiyesi değildir. Uzun vadeli yatırım mı yapıyorsunuz? Hadi başlayalım. bir. Hodl etmek. Bu terim piyasanın ilk günlerinde bir forum sohbetinde tutmak, holding kelimesini yanlış yazan bir yatırımcıdan gelir. Daha sonra kripto jargonuna öne çıkan bir kısaltma olur ki canını dişine takarak beklemek anlamına da geliyor. Burada ana fikir varlıkları uzun süre tutmanın daha fazla kar sağladığı düşüncesidir. iki. Dolar maliyeti ortalaması. Uzun vadeli yatırım yaparken büyük tutarlardan ziyade düzenli olarak küçük tutarlarda yatırım yaparsanız piyasadaki fiyat dalgalanmalarından kaçınabilirsiniz. Nasıl mı? Bunu yaparak sert fiyat dalgalanmalarının içine çekilmek yerine ortalama fiyatından satın alırsanız. Şimdi daha kısa vadeli alım satım yapanlara geçelim. üç. Swing alım satım. Tamam, kısa vadede kripto alım satımı son derece oynak olabilir ve yukarı veya aşağı yönlü fiyat hareketlerini tahmin ederek kripto yatırımlarınızın tamamını veya bir kısmını elde edeceğinizi düşündüğünüz diğer kripto varlıklarına kaydırmayı içerir. Bu yöntem hızlıca kar elde ettirebilir fakat aynı zamanda hızlı kayıplar da yaşatabilir. Tabii bu yöntem deneyimli yatırımcılar içindir. Bu kadar kısa bir videoda açıklamam mümkün değil. Bu yüzden kendi araştırmanızı yaptığınızdan mutlaka emin olmalısınız. dört. Bir sebebiniz olsun. Bu önemli arkadaşlar, altını çizelim. Bir kripto varlığının alınması, satılması veya takasına ilişkin her karar mantıklı bir sebeple desteklenmelidir. İster proje veya takım araştırması olsun, ister grafikler üzerinden teknik analiz olsun veya çeşitli araştırma yöntemlerinin bir karması olsun. Herhangi bir karara varmadan önce her zaman olabildiğince bilgili olmaya çalışmalısınız. İşte Binance'le Web üç zamanıydı. Tekrar görüşmek üzere. Daha fazla bilgi için Binance T R YouTube kanalına abone olmayı unutmayın.